Gidelim.
Bunları Marco'dan aldım amına koyayım. Biriniz atlatın ya. Bu sefer size salıyorum amına koyayım.
Kim
Uçtum katkaya.
İndiren de.
George'un hangarlarına inek mi?
Zaten oraya inek yani. Şuralara falan inek. Büyük oraya aman gelir yani.
Yok, şuna inmeyek mi?
Bence oraya gitmeye, köprüye gidek, köprüden belki geçen olur.
Buggy sesi var.
Ananı sikim buggy. Çıkar kafanı.
Geç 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 geç.
Tara şu ipneyi amına koyayım. Lan vur lan.
La sıkmadı araba. Dur.
Smoke at smoke.
Tek miydi?
Smoke.
Smoke.
Lan boş ver.
Nerede adam nerede?
Evet.
Şöyle boşsa ağaçların olduğu yer, markım ağaçların olduğu yere doğru gidebiliriz.
Direkt tepeye vuruyorum.
Şuraya vursak kendimizi. Oradan çok gelen alır ama.
Tepeye vuruyorum. Hazırlıklı olun.
Zeyle lan.
Buraya zehre var. Aha lan araba var burada. Tepede araba var.
Toprağa motokomp sen mi istemiştin?
Ver ver.
Önümüzde önümüz önümüz önümüz. Sabit duruyor. Hazır mısınız?
Ben görmüyorum ki.
Oynadık mı?
Oyna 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 oyna.
Bombaları hazırlayın.
Smokladılar. Aa, bak arkadan smoke geliyor.
Sağdan atıyor smoke.
Arkadan smoke'lar geliyor. Aa düştü.
Öldü o adam.
Adam gördüm kayada, kitleyim.
Headshot'lı o. Bakamaz o.
Altta altta adam, altımızda, şu işaretimde markta. Altımızda adam, altımızda. Kit basamadım amına.
Tam A oklu var. Bir tık geriye çık.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi. Bomba attı.
Ben attım şeyi.
Tek miymiş o?
He he çek.
Oha, buraya bombayı kim attı?
Arkadaş, arkadaşları herhalde ya. Asist geldi bana.
Çekin abi smoke şeyi.
İkerim karını amına koyayım.
yedi tane kit var, isteyen var mı?
Yok ya.
Niye geçeyim ya?
Yelek yok mu ya? Bu karşıdakiler öldü. Lan karşıda dropluydu adam. Adam var, adam var, arkamızda adam var. İşaretimde. Şu ağacın arkasında.
Gördüm.
Aa karşıda da var bak bak.
Aynen.
Öldü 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 öldü.
Asist geldi.
Çok iyi.
dörde üç kaldı mı?
Bu tarafa bakıyoruz ya.
Abi şu işaretimi alabilirsek on numara olur.
İşaretle gerek yok. Alandayız.
İlk nakı biz vermesek.
Adamı gördüm burada. Adamı gördüm. Buraya bakıyor. Headshot'lı. Baymışım lan. Ne headshot amına.
Çok iyi. Aha.
Başla ya. Başla amına koyayım ya.
Sağdan da geldi sanki bir.
Evet, susturucu.
Tantuni nereden akladın?
Gördüm.
Bak smoke var, smoke.
Gördüm şurada şurada. yedi bir.
Mantarda mı kanki o?
Ağaçta ağaçta.
Şunda mı? Heh.
Oğlum adama raşladınız mı? Yok. Adamları kaldırmışlar ama.
Ya tek başına gidiyorum. Gelmiyorsunuz.
Geldim geldim amına. Geldim. İki sağ iki sol yapak.
Tantuni geldim.
Bir bomba atayım mı önce? Adam canı az. Adam canı az.
Sağda var.
Helalsiniz be.
Anasını siktim üç kill.
<laughs> Ha, ben bir kill, bir kill var? Harbi lan bir kill var ha. O kadar adam gö ben gördüm, sizi öldürdünüz lan. Yazıklar olsun.
Orhan
İnsan birini bırakırdı.
öyle bir şey söylemeyin. Adamı üç tane vuruyor mesela, bir vuruyor düşürüyor amına koyayım. Bu ne lan?
Hı.
Çıldıracaktım vallahi.
Evet.
Ah.
İkinci win.
Üçte bırakıyoruz.
Ya amına.
Güzel güzel.
Oğlum hasara bak, kile bak amına.